Öncelikle bize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Nerf'ümü tanıtacağım. Arkadaşlar uzun zamandır biliyorum video gelmiyordu. Bunu bu arayı da kapatmak istedim. O yüzden de bugün Nerf'ümü tanıtacağım. Gerçi aslında video çekmememin bir sebebi vardı. Birincisi evimiz remont edildi. İkincisi bir şey yapmaya bulamadım. Ha bu arada yeni bir şey yaptım Lego'dan bu. Böyle bir tane nasıl söylesem Minecraft'ta özel. Bunu yapmak kolay oldu aslında. Bunun yapım videosunu çekeceğim. Arkadaşlar şimdi Nerf'ümü gösteriyorum. Bekle, bu birazcık eğri duruyor sanki. Arkadaşlar telefon tutacağım yok, o yüzden bu şey. Evet, Nerf'üm bu. Kadraja sığmadı bu. Arkadaşlar Nerf'üm bu. Nerf Bladestorm. Gerçi ben buna şöyle bir isim taktım. Fire. Ee, nasıl adı neydi lan? Delta Fire. Ya da Blue, aman. Hiçbir ismi yok, sadece bir tane Nerf silahı Bladestorm diye geçiyor. Bu çakma bir Nerf. Aslında bir tane daha Nerf'üm vardı. Onun tanıtım videosunu uzun zamandır çekemedim. Çekecek günden bir önceki günde kırıldı. Yani tetik kısmı. Ona göre çekemedim. Bu onun arkası, yani dipçik. Buraya omzunuzu koyuyorsunuz. Bu silahın şarjörü. Tam on mermilik bir şarjör. Yalnız nasıl söylesem mermileri kayboldu. Kaç dakika? Ha, bir dakikadır video var. Buradan isteseniz nasıl söylesem. Şunu şunu açamıyorum ama bunu açıp içinde mermi sıkışırsa diye bakar, bakıyorsunuz. Burada iki tane düğme var. Bu motoru çalıştırıyor. Yani buna basmadan, bakın buna basmadan tetiğe, tetiği çalışmıyor. Ha bir de burada bir tane düğme var. Buna basınca şarjör çıkıyor. Şurada bir tane mekanizma var. Görüyorsunuz içeri ileri oynuyor. Bakın şurada. Bu onu çalıştırıyor. Yani kısa küçük bir mekanizma. Buradan pil buraya pil takıyorsunuz. Bunda tam bir, iki, üç, dört ve beş tane tactical rail var. Yani yeni parçalar ekleyebilirsiniz. Dürbün. Mesela bakın diyorum ki buraya bir tane dürbün taktınız. Buraya da bir tane kalkan. Savaşıyorsunuz. Dürbünle nişan alıyorsunuz. Bir anda saldırdılar. Kalkan açıyorsunuz. Öyle saldırıyorsunuz. Bence iyi. Buraya tutamak koyabilirsiniz yani böyle. Silahınızı böyle de tutabilirsiniz ve böyle nasıl söylesem bir yere koymak için de buraya bir nasıl söylesem namus koyacak. Namlu, namlular. Ben buna namus diyorum. Ne alakaysa. Şarjörüm on mermilik. Gerçi üç mermisi var. Kalan mermileri kardeşim yedi, Ömer. Ha bu arada hala da remont oluyor. Aşağıdan ses gelirse kusura bakmayın.
Şimdi test aşamasında. Yani bunu istersekse böyle de kullanabiliriz. Yani bu şekilde tutup. Ama bu kolumuzu yorduğundan pek ideal değil. Bu şekilde atabilirsiniz. Ama bu da iyi, nasıl söylesem, manevra almanızı sağlıyor yani. Mesela dedim ki şuradan geldi, şöyle şöyle. Veya bu, bu şekilde de, ama böyle nasıl söylesem, böyle iyi nişan almak için bunu böyle yapmayın. Çünkü burasında şey yoksa, nasıl söylesem, dipçik yoksa pek iyi nişan alamazsınız yani. Ben öyle alamıyorum. Böyle. Dipçiyi omzuma tut. Bu da nasıl söylesem dürbünü. Yani buradan nişan alıyorum. Mecburiyetten, çünkü adı neydi? Ha. Bunun dürbünü yok. Sadece bu nasıl söylesem sadece üç parçadan ibaret. Bu, bu ve bu. Dipçik, gövde ve şarjör. Ha bir de buna başka tür şarjörler de olur ama Nerf'ün şarjörü. Ben çakma Nerf. Ben bir de şöylesi bir şey söyleyeyim. Yeni Nerf'te artı alacağım. Ha bir de şurada şöyle bir şey var. Buraya isterseniz asabiliyorsunuz kanca. Şurada da var. Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Evet arkadaşlar, az önce nasıl söylesem nenem ben çağırdı. Neyse söylememi istemişti ona göre. Bakın burada bir tane şöyle bir desen var. Güzel görünüyor aslında. Böyle sarı turuncu renk, güzel bir kombinasyon. Ben çok sevdim. Ha bu arada bunun mavi, beyaz ve yeşil versiyonu var. Onu da size söyleyeyim. Yani mavide böyle buralarda yıldızlar falan var. O da bir güzel. Buraya da bir tane daha şarjör takabiliyorsunuz mavide. Mavide iki şarjör var Allah. Beyazda ise bolca malzeme var. Sus namlulardan tutun dipçiklere kadar. Şarjörler de bol var ha. Şimdi size kutusunu da göstereyim. Arkadaşlar kutuyu indiremeyeceğim çünkü kutunun içi dolu. Onda kusuruna bakmayın. Yani videom bu kadardı. Şöyle burada da kanca tutma yeri burada da var. Yani güzel bir nerf, tavsiye ediyorum. Bu iki yüz manat mıydı? O civarlarda bir şeydi galiba. Tam hatırlamıyorum. Atam aldı. Ben bilmiyorum ona göre kıymetini. Her arkadaşlar videom şimdilik bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Like atan herkese teşekkür ediyorum. Bu arada like atmak paralı değil yani. Like atabilirsiniz. Yani biz bundan para kazanmıyoruz ve ben YouTube'a videoyu para kazanmak için çekmiyorum. Eğlencesine. Arkadaşlar şimdilik videom bu kadardı. Kanalıma abone olun henüz paralı değilken. Abone olmak bir süreden sonra paralı olacak. O yüzden abone olun şimdiden. Like atın, bildirimler de açın ki yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın, bay bay.